Ha.
Behiceciğim geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. O kadar kötü düştüm ki. Çok acıdı.
Bastığın yeri bileceksin işte. Ben şimdi sana baş sağlığı mı dileyim, yoksa gözün aydın mı diyeyim, vallahi bilemedim.
Ne saçmalıyorsun?
E Yılmaz boşanamadan göçtü gitti bu dünyadan diyorum Behiceciğim.
Ee,
Genç gitti ama yani sizin için vakitli gitti. Yani boşandıktan sonra rahmetli olsaydı öyle el elde baş başta kalı kalacaktınız.
sen benim sinirimi bozmak için mi çıktın yukarı?
Yok aşk olsun. Ben hakikatleri konuşuyorum hayatım. Yani Yılmaz ölünce bütün malı mülkü Müjgan'a kalmıyor mu? Ay ne yaptın Behice, çok mu dua ettin ha? Cabbar dedeye adak falan mı adadın? Ay Behice, yalnız sevincini saklayamıyorsun. Hayatım azıcık yüzünü düşür.
Damadım öldü benim. Kerem Ali babasız kaldı, Müjgan kocasız kaldı, dul kaldı. Sence niye bundan mutluluk duyayım?
Evet haklısın tabii. Yani Kerem Ali'ye üzülüyorsundur tahmin ediyorum. Yazık. Yani bebecik kundaktayken babasız kaldı. Da sen paçayı kurtardın diye bence zil takıp oynayacaksın. Ya gözlerinin içi gülüyor.
Hayır. Gözlerinin içi falan gülmüyor.
Gülüyor, gülüyor. Yalnız bir şey söyleyeceğim sana. Miras sizin üstünüze geçince öyle hemen her şeyi satıp savup gitmeyin. Yani bir kırk mevlidini bekleyin hiç değilse, değil mi?
Ben ne yapacağımı bilirim. Çık git. Fazla dinledim seni, hadi.
Ay çok mu sinirlendin?
Hayır, hiç sinirlenmedim. Çık dışarı. Çık.
Ağzımın payını vermek istiyorsun değil mi?
Evet, ağzının payını vermek istiyorum. Onun için çık dışarı.
Hadi ver ver, ver de Füsun'da dursun.
Çık de.
<clears throat> Geçmiş olsun Behiceciğim.
Tamam, sağ ol.
Hadi Şermin gel biz aşağıya inelim.
Evet, inin.
Tekrar çok geçmiş olsun Behiceciğim.
Çık dışarı, çık dışarı. Terbiyesiz. Manyağı.
Terbiyesiz.
Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Sonra alem değişiverdi. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır fakat içimde şarkı bitti.
Tek bir şey de bari. Ha? Tek bir hece. Baba bile desen olur. Olur mu? Hadi bir şey söyle.
Sen de kız babasısın. Halden anlarsın. Mahur'a bir şey olursa ben yaşayamam.
Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler. İki hafta sonrasına karışmam.
Tehlikeli biri değildir. Ondan korkmana gerek yok. Belki de korkmalısın, bilmiyorum.
Ne diyorsun kardeş sen?